İbni EBİD, Dünya. Kitabü's Samt ve Adabül Lisan. Susmanın ve Konuşmamın Edepleri kitabı. Kendisini ilgilendirmeyen sözlerden sakınmak bölümü. 81. Hadis. Zühri, Ali Bin Huseyn, Zeynel Abidin, radıyallahu anh rivayet ediliyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi, İslam'ının, Müslümanlığının güzelliğindendir. 82. Hadis. Kab Bin Ucre radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kab'ı göremeyince onu sordu. Hasta dediler. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyarete gitti. Onun yanına girince buyurdu ki: Ey Kab, seni müjdelerim. Bunun üzerine Kab'ın annesi: Senin için cennet hayırlı olsun ey Kab dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allah adına kesin şeyi söyleyen kim? Kab. Annemdir ya Rasulullah dedi. Bunun üzerine buyurdu ki: Ey Kab'ın annesi! Ne biliyorsun belki Kab kendisini ilgilendirmeyen boş söz konuşmuş veya kendisine zararı olmayan şeyi men etmiş olabilir. 83. Hadis. Zeyd bin Eslem radıyallahu anh dedi ki: Ebu Dücane radıyallahu anh vefat hastalığı anında iken, onun yanına girildiğinde şöyle dedi: Kendimde şu iki amelden başka kuvvetli bir amel yoktur. Beni ilgilendirmeyen hususlarda konuşmadım, kalbim de Müslümanlar için selametteydi. 84. Hadisi. Seyyar Ebil Hakim dedi ki: Lokman Hekim'e, hikmetin nedir, denildi. O da dedi ki: Ben saklanan şeyi araştırmam, beni ilgilendirmeyen şeyin üzerinde durmam. 85. Hadis. Amr İbni Kays'tan. Bir adam Lokman'a uğradı ve onun yanında insanların toplanmış olduğunu gördü. Sen falan oğullarının kölesi değil misin, dedi. La evet deyince, gördüğü bu hale nasıl eriştiğini sordu. Lokman aleyhisselam dedi ki: Doğruyu söylemek ve beni ilgilendirmeyen şeyler hakkında susmak sayesinde. 86. Hadis. Muvarrik el-İcli dedi ki: 20 senedir bir iş peşindeyim, ona muvaffak olamadım ama peşini de bırakmadım. Dediler ki: Ey Mütemir'in babası! Peşinde olduğun o iş nedir? Muvarrik radıyallahu anh dedi ki: Beni ilgilendirmeyen şeylerden susmaktır.